Ben iç savaşta, iç pozisyonda Netanyahu'nun seçime gitmemek için bu politikayı sürdürdüğünü, çünkü biliyorsunuz 3 yıldan beri İsrail'de seçim olmuyor. Seçimler olmuyor ve hükümet bir şekilde ayakta. Ve bu noktada bu ortada kattıkları şey işte bizim kutsiyetimiz, bizim işte ki buradaki terör devleti değil fakat buradaki bize Hamas'ın terör uygulaması olması, bunu destekleyen ülkelere biz istediğimizi yaparız mesajını vermiş olması, bu şekilde anlamlı kazanma noktasında bir şeyler yapmak istiyor. Ben Netanyahu'nun bu çıkışını, yani bu olayın arkana çıkışını Doha'daki Sayın Erdoğan'ın verdiği ve oradaki toplumun verdiği mesaja karşılık olarak bir kışkırtma hareketi görüyorum. Yani Netanyahu burada aslında bir kışkırtma hareketiyle Amerikan bayrağını da arkasına almış. Bu noktada ben bak yalnız değilim. Hey Türkiye, bana bir şey yapamazsın. Bana bu şekilde işte Arap ülkelerini organize ederek benim üstüme salıp beni sıkıştıramazsın. Ben istediğimi yaparım. Hamas nerede gerekirse de vururum diyor. Tabii ki Mesut Yılmaz'dan da atıf yapıyor. O dönemi Sayın Bakanım bilir. Tabii ki oradaki o dönemde o konumdaki yaşananları, o anlatmak istediklerini o dönemin içerisinde bilen bilir. Ama şöyle de bir gerçek var. Gerçekten Netanyahu'nun durdurulması için artık müdahale edilmesi gerekiyor. Müdahale şart. Yani bunda hemfikirim. Ben Sayın Sevinç de aynı konuşuyor. İşte Sayın Vekilim de, Sayın Bakan da, bu masadakiler her şey hemfikir. Ama nasıl? Şimdi adam telefon gösteriyor. Elinizdeki telefonlar diyor. Burada bir ima var. Nedir ima? İşte benim üretim gücüm var diyor. Benim sanayi gücüm var diyor. Benim silah gücüm var diyor. Ve bu altyapıda dünyadaki benim aslında gücüm her tarafta demek için bir mesaj vererek aslında propaganda da yapıyor. Bir pazarlama da yapıyor. Yani İsrail devleti bakın sahada güçlü olan bir ülke değil. Teknolojik anlamda ve üretim anlamda güçlü olan bir ülke. Sahaya girdiğiniz zaman Türk ordusuyla 15 dakika karşı karşıya gelemez onlar. 15 dakika karşı Türk ordusuyla kara savaşına 15 dakika karşı karşıya gelemezler. Hani teknolojik anlamda tabii ki bazı pozisyonda dünya ile alakalı, Amerika ile alakalı birlikte hareket ederek bugün mühimmat sıkıntısı çeker mi İsrail? Çekmez. Niye? Amerika bir saat sonra tedarik eder. Bu anlamda doğru mu? Şimdi teknolojik anlamda kendi özverileri işte bizim Heronlarımız, Bayraktarlarının yapmış olduğu Türkiye'nin savunma sanayisi atılımı şurada kaç seneden beri? 7-8 seneden beri altyapısı var. Ondan önce biz kimlerden alıyorduk? İsrail'den alıyorduk. Şimdi ne yapıyordu? Oradaki bakımlarını dahi onlara yaptırıyordu. Yani Heronların bakımları dahi onlar yapılıyordu. F-16'lar aldık. Ne yaptık? Yazılımlarını ne yapıyorduk? Düne kadar Amerika yazılımları bize. Biz bugün bunları çözdük. Ya şimdi savunma sanayisinin Türkiye'deki başarısı had safhada. Ben